Opet FUCHS Madeni Yağ Fabrikası'ndayız. Konumuz antifriz. Hande Hanım'ın yanına gidelim. Kendisi Teknik Servisler Müdürü. Konuyu detaylıca ondan da dinleyelim. Merhaba Hande Hanım. Antifriz ne işe yarar?
Antifriz araçta kullanılan diğer yağlar ve sıvılar gibi aracın yaşam kaynağıdır diyebiliriz. Antifrizin temelde iki görevi bulunur aslında. Bunlardan biri ısı transferini sağlaması. Yani motorun, yani radyatörün aşırı soğukta donmasını ve aşırı sıcakta ısınmasını engellemek. Diğer bir temel görevi de e, sistemi oluşturan malzemeleri pas, köpük, kireç gibi kirleticilere karşı korumaktır. Hangi mevsimde olursanız olun kesinlikle antifriz kullanmalısınız.
Değerli bilgiler için teşekkür ederiz Hande Hanım.